Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber T V izleyicileri, yeni bir programla daha birlikteyiz. Gecenin bu saatinde, şu anda saat yaklaşık gece yirmi iki sıralarındayız. Hatta yirmi ikiyi de geçti, yirmi üçe doğru gidiyoruz. Neredeyiz? Yine Kahramanmaraş'tayız. Kahramanmaraş ilimizin Göksun ilçesine bağlı Göksun'a yaklaşık yirmi kilometre mesafedeyiz. Burada bir pınarın, çeşmenin yanındayız. Horlavuk çeşmesindeyiz. Mesire alanı da diyebiliriz buraya. Bura arabalar suyun, pınarın, çeşmenin dibine kadar geliyor. Biz gece geldik buraya. Gece geldiğimiz için ne tür bir manzarayla karşılaşacağız bilmiyoruz ama yanı başımızda hemen hem dere akıyor hem de pınar çeşme var. Burada da kamp kuracağız akşam. Sabahta Hacı Kodal Bor Şelalesi'ne doğru gideceğiz. Orası başka bölgede. Sabah da oraya intikal edeceğiz. Çadırlarımızı akşam buraya kuracağız. Şimdi yemek yapıyor arkadaşlarımız. Harıl harıl bir yemek çalışması var gecenin bu saatinde. Hemen bakalım ne hazırlıyor arkadaşlarımız bizlere. İlhan Ustam kolay gelsin.
Sağ ol başkanım, teşekkürler.
Eline sağlık.
Allah razı olsun. Afiyet olsun.
Ne var yemekte?
Güzel bir saç kavurma yapacağız.
Yemek ekrana yansıyor mu? Biraz daha yaklaş istersen, ışık ver buraya. Evet, saç kavurma.
Evet başkanım, saç kavurma yapacağız.
Saç kavurma yapacağız. Şu anda domates ve soğanımız, biberimiz pişmek üzere değil mi?
Evet. Evet, birazdan da etimizi koyacağız.
Evet.
Böyle şekilde.
Buraya ilk kez geldik İlhan. Nasıl buldun burayı? Gerçi gece etraf.
Vallahi karanlık geldik ama aynen dediğiniz gibi başkanım, karanlık ama inşallah güzel bir manzarayla kalkacağız sabahleyin.
Şu anda düzlük bir yerdeyiz. Evet. Yanı başımızda dere akıyor.
Evet, çok güzel, keyifli bir.
Bizi buraya Mehmet abi getirdi. Mehmet abi ışığını kapatır mısın? Evet. Mehmet abimiz Göksunlu, buranın yerlisi. Daha önce de geldik.
Öncelikle hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
İşte Büyük Çamurlu Mahallesi'ne bağlı Horlavuk bölgesindeyiz.
Büyükçamurlu köyü, köyü, ma evet köyü, mahallesi.
Hı hı. Normalde biz köy diyoruz da yeni adı mahalle.
Artık mahalle oldu yirmi yirmi beş kilometreye kadar.
Yani güzel bir yer. Sabah güneş doğarsa güzelliği daha da görürüz inşallah.
Etrafımız orman ama burada böyle bir bir iki dönümlük bir boşluk alan var.
Etrafımız komple orman. Aynen.
Biz de oradayız.
Aynen öyle.
Dere var, pınar var.
Burada eskiden kalma bir çeşmemiz var. Aşağıda modern dediğimiz çeşmemiz var.
Evet. Bu çeşmeyi görmedik yukarıda mı?
Az yukarıda şöyle bir yirmi otuz metre ileride.
Oraya bir bakalım. Gündüz gözüne de inşallah oraya bir çekeriz.
Bak, tabii.
Burada bir tanıtırız dinleyicilerimiz, izleyicilerimize.
Gerçekten güzel bir yer. Ben daha önce gelmiştim işte. Bu ikinci gelmem.
Evet.
Ve gerçekten harika bir yer olduğuna karar verirsiniz siz de.
Bir de Hanife arkadaşımız var. O da bizimle ilk kez kampa geliyor. Şimdi onun yanına gidelim.
İşte Hanif arkadaşımız da burada. Hanif arkadaşımız ilk kez geliyor kampa.
Efendim hoş geldiniz. Evet.
Sen ne hazırlıyorsun bize burada? Burada tek başına kalmışsın aracın yanında.
İnşallah kısmet olursa ben size iyi bir künefe hazırlayacağım. Ee, künefemizi yiyeceğiz. Çok güzel bir ortam. Çok güzel bir...
İlk kez geldin.
E, evet ilk kez geldim.
İlk kez dağda bir kampta kalacaksın.
Çok evet çok da teşekkür ederim. Yani iki yıldır bekliyorum. <laughs>
<laughs> İki yıldır beni kampa götür, kampa götür dedi.
Evet, bizi kampana götür, bizi kampa götür Mustafa abi diyoruz. Çok sağ olsun. Teşekkür ederiz.
Bakalım memnun kalacak mı bizden bir gece geçirsin.
Yani şöyle bir şey söyleyeyim. İnsandan ne kadar uzak, işlem o kadar kaliteli oluyor.
Evet.
İnşallah iyi geçer zamanlarımız.
Tabii toplumun, insanların içinde de olmak gerekiyor ama bazen de böyle kaçıp yine böyle birliktelikler, güzellikler, geziler yapılması iyi oluyor.
Aynen öyle abi.
Yoksa toplumun dışına çıkmak da da olmuyor.
Yani e, doğru söylüyorsunuz aslında.
Dinlenmeye, yani kafa dinlemeye geldiğimizde, doğayı keşfetmeye geldiğimizde e, tabii yalnız bile üç beş kişilik.
Hayat, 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 aynen.
Yine bak yine burada insanlar içindeyiz. <laughs> Yine üç beş kişi içindeyiz, değil mi? Bir grubuz.
<laughs> Doğru, doğru, aynen.
Evet. Evet. Yalnızlık Allah'a mahsus. Yalnız kalmak biz sevmiyoruz. Hep birlikte olmak istiyor. Ama bazen de yalnız kalmak. Tefekkür amaçlı böyle ruhunu dinlendirme, dünyayı tanıma, kainat tanıma amaçlı böyle bazen tek veya birkaç kişiyle gelmek tabii ki iyi oluyor. Şimdi biraz ara vereceğiz. Karnımız çok acıktı. Yemeğimizi yiyelim inşallah. Sonrasında tekrardan birlikteyiz. Hanife abi kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin, şifa olsun.
Teşekkürler. Ne yapıyorsun bizlere?
Abi inşallah size ben e, fıstıklı bir künefe yapacağız.
Oo. Bu künefenin, bu künefenin hangi modeli?
Umarım güzel olur. Abi bu hasır.
Ne diyoruz buna? Hasır.
Evet.
Hasıra da benziyor aynen dediğin gibi.
Evet abi. İnşallah Rabbim yiyenlere şifa verir.
İnşallah arada fıstıklar görünüyor ama tüm tüm.
Dertlerine, sıkıntılar.
Doğru mu?
Ee, bunu evet hem ezme attık hem de e, çekilmiş hem de evet tüm fıstık attık evet.
Hem çekilmiş fıstık hem de tüm fıstık. Fıstık içi. Evet.
Fıstık, malzeme ne kadar kaliteli, ürün de o kadar kaliteli oluyor abi.
Evet, eline sağlık. Biraz pişsin, ondan sonra bir güzel afiyetle yeriz.
Allah razı olsun. İnşallah. Afiyet.
Az önce yemeğimizi yedik.
İnşallah.
Yemek nasıldı?
Çok güzel. Çok güzel. Tek kelimeyle çok güzeldi.
Et sote.
Elhamdülillah.
İlhan Usta yaptı, eline sağlık.
Evet, ellerine sağlık.
Evet.
Çok güzeldi abi.
Şimdi gidip bir çayımıza bakalım.
İnşallah.
İlhan Usta kolay gelsin.
Sağ ol başkanım, teşekkürler.
Eline sağlık.
Allah razı olsun.
Çay hazırlıyorsun bizlere.
Evet. Bu güzel ortamda çaysız olur mu?
Dağdayız, yayladayız.
Aynen, aynen.
Pınar'ın suyun yanındayız. Buranın suyundan mı doldurdun burayı? Çayı?
Evet başkanım, çok soğuktu. Isınması böyle bayağı uzun sürdü.
Suyu da içemiyoruz soğukluğundan sanki.
Vallahi evet, aynen.
Burada ışık vuruyor. Şuradan çekeyim şöyle. Evet. Ne durumda çayımız?
Az kaldı başkanım. Birazdan Allah'ın izniyle inşallah.
İnşallah. Ortam buraya ilk kez geldik İlhan. Nasıl burası? Nasıl buldun?
Çok güzel bir atmosferi var. Çok güzel. Biz soğuk olur dedik ama bayağı da güzel, ılık. Ilık bir havası var.
Ilık bir havası var değil mi?
Evet. Yani tam yani bizim kalacağımız güzel kamp alanı.
Evet. Temmuz ayındayız. Temmuz ayının ilk haftasındayız ve burada serin bir hava var.
Çok şahane bir havası var.
Şehirde yanıyorduk. Buraya geldik. Çok güzel oldu.
Evet.
Kısık ateş full orijinal. Ver bakayım abi. Evet abi. Bir, bir iki dakika sonra. Bitmek üzere.
Elinize sağlık. Hanif Ustam nasıl oldu?
Teşekkür ederim.
Durum nedir? Kadayıfımız hazır mı?
Abi inşallah Rabbim yiyenlere şifa versin. Hemen hemen hazır.
Saat on ikiyi geçti ha, seni bekliyoruz.
Abi sabahlar olmasın.
Elindeki ne?
Abi bu şekerimiz.
Şöyle bir kaldırıp bakar mısın?
Şöyle gösterelim.
Evet.
Şimdi kadayıfımız pişmek üzere. Şekeri verdikten sonra servise hazır olacak. Bol fıstıklı, orijinal. İnşallah doğada en temizi zaten.
Doğada, közde, hasır kadayıfımız hazır mı?
Künefe olmak üzere. Hemen.
Evet. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Abi nasıl olmuş?
Şahane.
Orta
Değerli izleyicilerimiz, közde künefemiz de hazır. Hasır kadayıfımız. Şimdi tadına bakacağız. İlhan ustamız baktı tadına.
Güzel. Abimizin eline sağlık. Rabbim Hepimize şifa etsin inşallah.
Sıcak değil mi daha Halep? Kıymetli izleyicilerimiz, müsaadenizle biz közde kadayıfımızı yiyeceğiz. Sonra
Yakın olan gelsin buyursun abi ya.
yakın olan
Evet.
Göksun'a otuz kilometre mesafedeyiz. Artık hangi şehirdeseniz, <laughs> kaç yüz kilometre, kaç bin kilometreden gelirseniz bilmiyoruz.
Ya abi bir tanesini sen onlar için ye. Sizin için.
Siz gelene kadar biz gitmiş olacağız. Sonra görüşmek üzere. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber T V izleyicileri, gece burada güzel bir kamp geçirdik. Güzelce uyuduk arkadaşlarımıza. Tabii ben güzel uyudum. Diğerlerini bilmiyorum. Şöyle baştan alalım. Hanife abi nasıl geçti gecen?
Abi kıyamadım, uyuyamadım ya.
<laughs> Uyuyamadın mı? Geceye kıymadın.
Çok güzeldi, kıyamadım.
Sanki biraz üşüdün.
<laughs> E biraz soğuktu abi.
Evet. Senin ilk kamp deneyimin şu ana kadar nasıl geçti?
Evet abi, çok güzel ama. Çok güzel abi, elhamdülillah.
Şükür. Mehmet abi. Mehmet abi.
Abi ben rüya görecek kadar uyudum.
Mehmet abi buranın yerlisi. Rüya mı gördün?
Güzel de rüya gördüm maşallah diye.
Güzel. Seninki de güzel geçmiş.
Yani gayet güzeldi. Ortam güzel, arkadaşlar güzel.
Benim son zamanlarda kamplarda en güzel uyuduğum gecelerden bir tanesi oldu gerçekten. Çok rahat uyudum.
Allah daim etsin.
Eyvallah. Normalde bu kadar rahat uyumuyordum ama bu sefer çok güzel oldu artık havasından suyundan. Sende nasıl oldu?
Ben de çok güzel uyudum bu kampta.
Değil mi?
<laughs> İlk kez yani o kadar rahat bir uyku çektim.
Yani kamplara sürekli geliyorsun ama ilk kez böyle rahat uyudum
Ben dua etmiştim abi.
Aynen, aynen öyle oldu.
diyorsun. Acaba havasından olabilir mi? Mehmet abi sen buranın yerlisisin.
Olabilir yani.
Hava gerçekten güzel ama benim şimdiye kadar şeyde zaten orayla yakın Mazgaç'ta.
Değil mi çok? Evet.
Orada üç saatlik uyku yedi sekiz saate bedel.
Yet, yetti mi böyle, böyle yerlerde?
Burada aynı. Yani ben de bir buçuk iki saat uyumuşumdur taş çatlasa fazlasıyla aldım.
Ama yetti. Evet, çok güzel. İlhan?
Çok güzeldi başkan. Uyudum. Gayet güzeldi.
Rahat uyudun.
<laughs> Evet.
Sabah kalktın, bizden önce yürüyüşe çıktın.
Evet. Çok güzel spor, çok şahane.
Dağı taşı gezdin. Sen çünkü günlük sporların var, sürekli yapıyorsun. Değerli izleyicilerimiz, biz kahvaltımıza başladık. Müsaadenizle biz kahvaltımızı yapalım. Sonrasında Bor Şelalesi'ne doğru gideceğiz. Buradan on beş kilometre mesafede uzaklıkta. Oraya doğru intikal edeceğiz inşallah. Birazdan tekrar görüşmek üzere. Bismillah. Herkesin çay var değil mi? Oo maşallah.
Olmayan var mı?
Cam bardaklar, ince belli bardaklar, duble bardaklar.
Abi hemen vereyim sana, nefsimi sana tercih etmezsem.
Hizmette sınır yok.
Teşekkürler, eyvallah. Yok.
Olmaz.
Yok, ben ben
İstirham ediyorum.
Çayla arası yok ki
çayla pek aram yok.
Öyle mi?
başkanım.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, kamp sabahımızda kahvaltımızı yaptık. Arkadaşlarımız halen orada çay içiyorlar. Kahvaltının sonunu, keyfini çıkarıyorlar. Ben de size hemen bu çevreyi bir tanıtayım dedim. Ormanın içinde, bir vadinin içindeyiz. Burada gece gerçekten bizim ışığımızdan başka ışık yoktu. Yıldızları adeta tek tek sayabiliyorduk. Çok güzeldi. Manzara çok hoştu. Suyun dibindeyim, derenin dibindeyim. Hemen size göstereyim şöyle. Arabamız orada. Suyumuz, deremiz burada.
Görüyorsunuz. Ama e, şunu diyeyim, burası biraz e, piknik alanı gibi. Tabii uzak araçlarla geliniyor buraya ama piknik alanı gibi. Birazdan arada dolacaklar buraya. Gece üç araba gelmişti. Geç saatlere kadar kalmışlardı bizim haricimizde. Bugün de pazar olduğu için, hafta sonu olduğu için buraya gelen çok çok olacak. E, çöplerini buraya bırakıyorlar. Biz etrafı çok pis bulduk. En temiz yeri seçtik. Biraz da biz kendimiz temizledik. Çöpümüzü de bırakmıyoruz doğaya. Buradan istifade ettik. Güzel. Yedik, içtik, eğlendik, dinlendik. Çöplerimizi lütfen poşetlerimize koyalım. Alalım götürelim. Yolda bir konteyner, bir çöp kutusuna atalım inşallah. Buraları kirletmeyelim. Çünkü bir hafta sonra, bir ay sonra, üç ay sonra, beş ay sonra tekrar geleceksiniz buraya. Buraları kirli bırakmayalım, temiz bırakalım. Nasıl bulmak istiyorsak öyle bırakalım. Arabamız orada dedik. Bu derenin akışında şöyle bir göstereyim size. Şu hizada hemen orada yol var. Ee, bir çeşme daha var. Borularla yapmış. Tabii doğal çeşmeler bunlar. Dağdan geliyor buz gibi su. Sonrasında boru beton çekilmiş buraya. Bent yapılmış. Bir tane de hemen burası kamp alanımızdı ve kahvaltı alanımız. Şöyle göstereyim. O çalıların orada çeşmeler var, pınarlar var. Hadi hep birlikte oraya gidelim. Suyun bir gözü buradan geliyor. Bir göz de şuradan geliyor. Oraya gitmedim. İsterseniz yakınsa hep birlikte bakalım. Bakalım ne kadar mesafeden geliyor. Şurada birleşiyor görüyorsunuz. Şuradan şöyle derenin içinden suların şarıltısıyla birlikte yürüyelim. Suyun berraklığını görüyorsunuz. Bir burada, bir de burada. İki tane böyle pınar var, çeşme var burada. Doğal oluşum. Sonradan üzerini böyle biraz kapatmışlar. Tabii çok eski burası. Yüzyıllar öncesine ait. Kayadan da anlıyoruz şu kayalardan.
Burada bir misafirimiz geldi. Bir kertenkele türü. Rengi çok hoş, desenleri mükemmel. Yüce Rabbimiz çok güzel bir desen vermiş ona, görüyorsunuz. Adeta ilmek ilmek işlenmiş gibi. Böyle doğada hayvanları gördüğümüz zaman gerçekten çok mutlu oluyoruz. Hele bizlere yaklaştıkları zaman. Bırakıyoruz kertenkeleyi, çekimlerimize devam edelim inşallah. Burada doğal yarpuzlar var. Çok güzel kokusu ve yemek için çok güzel. Dağlarda bunlarla karşılaşabilirsiniz. Şöyle yakından göstereyim. Bildiğimiz yarpuz ama doğal, dağda yetişen, o manavlarda satılan cinslerden değil, biraz daha farklı. Çok güzel bir tadı ve kokusu var bunun.
Yolumuzda bir kertenkele çıktı karşımıza. Bu biraz daha büyükçe. Bizi böyle karşılıyorlar, selam veriyorlar. Hoş geldiniz diyorlar. Ama doğamızı kirletmeden, zarar vermeden yolunuza devam edin diyorlar. Ben öyle anlıyorum. Başkaları nasıl anlıyor bilmiyorum. Rahatsız etmeden buradan geçip gidelim inşallah. Üstteki pınara da geldik. Tam çıkış noktası görünmüyor ama görüntüler ne kadar yansıyor bilmiyorum şu anda. Buradan çıkıyor tam pınar. Birazdan aşağı inip biraz daha yakından çekmeye çalışayım. Çalıların, sık çalıların içinden çıkıyor. Güzel bir görüntü var dar bir alandan. Ağaçların arasından, kayaların arasından güzel pınar çıkıyor buradan. Biraz daha detay görüntü almaya çalışacağım inşallah. Bu güzel manzara eşliğinde bu dereden sızarak geliyor. Şu üst taraflar parmağımla göstereyim yerine kuru. Baktım oralara. Şu yeşil alandan itibaren sular çıkmaya başlıyor. Buradan kayaların dibinden. Sesi de geliyor sanırım sizlere. Gördüğünüz gibi buradan pınarımız, suyumuz çıkıyor. Şurada biraz geniş diyor. Burada kocaman ağaç gövdesi var kesilmiş. Bu güzel manzara eşliğinde işte kamp alanımızda görüyorsunuz. Aracımız orada. Kamp arkadaşlarımız da oradalar. Şöyle elimle göstermeye çalışayım. İşte burada oturuyor arkadaşlarımız. Aracımız da burada. Bu güzel boşlukta, vadide, pınarların, derelerin, çeşmelerin arasında buz gibi suların, buz gibi suların ve güzel manzaranın eşliğinde, serin havanın eşliğinde Temmuz ayındayız. Temmuz'un ilk haftasındayız. Bu güzel manzarayı yaşıyoruz an itibariyle.
Biz kamp alanımızı terk ediyoruz. Sabah bizden başka kimse yoktu gecede. Şu anda görüyorsunuz araçlar gelmeye başladı. Sabah saat on civarı dört beş tane araba geldi. Arkadan da nahır geliyor. Büyükbaş hayvanlar buraya su içmeye geliyorlar sanırım çobanla birlikte. Biz kamp alanı tek-, terk ediyoruz. Hacı Kodal köyüne, Bor Şelalesi'ne doğru intikal ediyoruz inşallah. Birazdan tekrar görüşmek üzere.
Ne diyorsun?
Kolay gelsin.